Şok marketlerde bu hafta ucuzluk festivali fırsatlarında neler var? Hep birlikte bakalım. Şok mağazaları böyle son birkaç aydır arkadaşlar ucuzluk festivali kampanyası adı altında gıda temizlik ürünlerinde böyle ekstra indirimler yapıyor. Onlara bakalım. Mesela Leo Salamura siyah zeytinde bir alana bir bedava kampanyası varmış. Onunla başlayalım. Piyale markasından un 2 kilogramlık paketi 26,50. Mis tam yağlı inek peyniri 350 gramlık kutusu 77,90. Mis yağlı süt 1 litrelik kutusu 25,90. Vernel yumuşatıcı çeşitleri 3 litrelik bidonunda 74 TL. Klena şampuan çeşitleri var 600 mililitrelik. Bunda da bir alana bir bedavaymış ve bu Klena şok mağazalarının böyle temizlik markaları içerisindeymiş. Onu da hatırlatalım. Patatesin kilosu 9,90 şok marketlerde bu hafta 12 Temmuz 2024 tarihine kadar geçerli bu arada. 9 Temmuz 2024'te başladı. Omo toz deterjan 9 kilogramlık büyük paketi 319 lira. Hoş geldiniz yayınımıza. Lütfen videoyu beğenelim, destek olalım. Beğendiğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazın ve ürünlerle ilgili tecrübeleriniz varsa yorumlarda videonun altına onu da yazın ki bizlere, değerli takipçilerimize bir fikir olur. Lipton Yellow Label çay 1 kilogramlık 139 lira. Lipton Yellow Label demlik poşet çay 100 tane var içerisinde 99 TL. Kırk ağaç kavunu meşhurdur, kırk ağaç kavunu Manisa olması lazım. 1 kilogramlık yani kilosu 17,75, 1 kiloluk kavun olmaz. Domestos dağ esintisi 3,2 litrelik hacmiyle 108 TL. Beyaz güvercin peçete 200 yaprak var içerisinde 34 lira. Temizlik ve gıda ürünlerinde şok marketlerde bu hafta Anadolu Mutfağı baldo pirinç 2,5 kilogramlık paketi 135 lira. Sanino Maksimum Beyazlık diş macunu 75 mililitrelik. Bunda da bir alana bir bedavaymış söyleyelim. Bizim Vatan domates salçasında da 400 gramlık kutusu bir alana bir bedava. Fiyatı ne ki diye soracak olursanız şok mağazalarının resmi internet sitesinde fiyat bilgisi bulamadım. O yüzden ben de bir alana bir bedava diyorum. Artık markete gidince öğreneceğiz herhalde. Lipton demlik poşet Earl Grey çay yüzlü bergamot kokulu. Ben çok severim böyle çayda bergamot kokusunu. 99 lira. Kotex ultra kanatlı gece 16'lı bir alana bir bedava. Kotex ultra kanatlı normal 24'lü. Bunda da bir alana bir bedava kampanyası var hijyenik pedlerde. 14'lü olanda da var. Jacobs Monarch Gold kahvenin 100 gramlığında da bir alana bir bedava. Eti süt burger. Çocuklar böyle seviyor bu tarz şeyleri. 7,50. Eti burçak yulaflı üçlü paketinde de yine indirim söz konusu. 33,75 bu hafta Şok Market aktüellerde neler var diye merak ederseniz. Eti Burçak'ın sütlü kremalı dörtlü paketi de 36,90. Az öncekinde üçlüydü. Eti Burçak sütlü çikolatalı, bu da çayla çok güzel gidiyor. Nedense benim çok hoşuma gidiyor. 16 TL.
Adam markasından tıraş kolonyası 250 ml bir alana bir bedava, bunda da fırsat varmış. Şokta bu hafta Fanta Portakal 23 TL 330 mililitrelik kutusu. Eti süt burgerin çilekli olanı da yine aynı fiyat. Etimek Klasik 22,50. Valla bunu görünce diyetten çok böyle çocukken annem de çok yapardı. Tatlısı, etimek tatlısı böyle şerbetli, değişik, hafif bir şey oluyordu ya. Eti Maximus Loading 8,50. Eti Karam Gurme Gofret 10,50. Eti Cin portakallı, içinde 13 tane var. Bu da böyle çayla çok güzel gidenlerden 31 TL. Eti Canga 10,50 abur cuburlar arasında. Eti Canga Gold var. Bu da 10,75. Eti Brownie Intense çikolatalı minik minik 10 tane kekçikler var Brownie Intense. Bunun da paket fiyatı 29,50. Çok teşekkürler değerli dostlar. Takipçilerimiz yazmış. Gerçekten de tek doğru şeyler gösteren sensin demiş mesela Metin Yıldız beyefendi. Arkadaşlar resmi kataloglardan gerçekleri sizlere dilimiz döndüğünce haber vermeye çalışıyoruz. Daha detaylı bilgileri tüm ürünlerle ilgili marketlerin resmi internet siteleriyle resmi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Gerçek doğru bilgi kaynakları onlardır. YouTube'da yoksa indirim kampanyaya baktığınızda onlarca yüzlerce kanal var. Alakasız ürünler, imkansız fiyatlar, değişik tarihlerde böyle değişik şeyler sunuluyor. Yazık günah. İnsanlar, kadınlar daha çok izliyorlar bizim yayınlarımızı. Yani çoluğunu, çocuğunu konu komşuya emanet edip izlediğini markette bulmak için gidiyor ve hüsranla geri dönüyor. Ben bu durumda çok üzülüyorum. Bazen bizim kanalımıza da böyle sitemvari şekilde yazılıyor. Arkadaşlar siz siz olun, gerçek resmi katalogdan gerçek kanalları, doğru dürüst yayın yapan kanalları takip edin ki mağdur olmayın, hayal kırıklığına uğramayın. Kendinize iyi bakın. Yarın yeni yayınlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın değerli takipçilerim.